Merhaba güzel insanlar, rehberimin ben. Bu videomda sizlere Slovenya'nın başkenti Ljubljana ve Bled Gölü'nü tanıtmaya çalışacağım. Tabii ki bugünkü Slovenya toprakları tarih boyunca çeşitli milletlerin gelip yerleşip devlet kurmuş olduğu önemli bir coğrafyaydı. Milattan önceki çağlarda Kelt uygarlığı, daha sonra Romalıların bölgeye gelmiş olduğunu görüyoruz. 5. yüzyıl itibariyle ise Hunların bölgeye gelip yerleştiğini görmekteyiz. 6. yüzyıl itibariyle ise Karadeniz'in kuzey tarafından Orta Avrupa'ya doğru ilerleyen Avarları görmekteyiz. Avarların Karadeniz'in kuzeyinden Orta Avrupa'ya doğru ilerleyişi esnasında Slav halklarında himayelerine alarak Balkan coğrafyasından Orta Avrupa'ya kadar uzanan bir coğrafyaya tarih boyunca hükmetmiş olduklarını görmekteyiz. Avarların denetimi altındaki bu topraklarda 6. yüzyıldan sonra ise Slavların isyanları başlıyor ve ilk defa Slavlar Karantanya ismindeki bir dukalığı bugünkü Slovenya topraklarının üzerinde kurmuş oluyorlar. Daha sonraki süreç içerisinde ise bu Karantanya dukalığı Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu toprakları içerisine geçiyor. Daha sonraki süreçte Habsburg Hanedanlığı tarafından Avusturya kontrolüne geçmiş oluyor. Devamında ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu toprakları içerisine girmiş olduğunu Birinci Dünya Savaşı'na kadarki geçen süre içerisinde tarih sahnesinde görmekteyiz. Zaman zaman da Osmanlılarla bağlantısı da olmuştur. Özellikle 17. yüzyılda 2. Viyana kuşatması esnasında Osmanlı ordularının bugünkü Slovenya topraklarına girdiğini bilmekteyiz. Belli bir süre bu coğrafyayı da Osmanlılar tarafından tarihte yönetildiğini görmekteyiz. Birinci Dünya Savaşı sonrasında ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu yıkıldıktan sonra bölgede Yugoslav Krallığı kuruluyor. Hırvatlar, Slovenler ve Bosnaklar tarafından oluşturulmuş olan bu krallık İkinci Dünya Savaşı'na kadar tarihte sürmüş olduğunu görmekteyiz. Zaman zaman tabi İtalyan işgali, Fransız işgali gibi işgallerde tarihte Sloven topraklarının işgal edilmiş olduğunu bize gösteriyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise Yugoslavya'nın bir parçası olmuştur Slovenya. Yugoslavya ise 1991 yılında parçalanınca Yugoslavya'dan ilk ayrılan ülke Slovenya olmuştur. Daha sonra ise Hırvatistan bu topraklardan ayrılarak bugünkü devletlerini o şekilde kurmuşlardır. Bugün Slovenya 20 bin kilometre kare toprağı bulunan bir ülkedir. 2 milyon 100 bin kişi yaşıyor ülkede. Başkenti Ljubljana'dır. 285 bin kişi de Ljubljana şehrinde yaşamaktadır. Ljubljana'nın tabii ki bulunduğu coğrafya yine eskiden Karantanya Dukalığı'nın bir merkezi halindeydi. Günümüzde turistlerin en çok ziyaret etmiş olduğu şehir zaten başkent Ljubljana'dır.
Ljubljana'nın tam merkezinden Ljubljana Irmağı geçmektedir. Bu ırmağın üzerinde çok sayıda köprüler de bulunuyor. Tabii farklı köprülerden bir tanesi ise Ejderha Köprüsü dediğimiz köprüdür ki bu aynı zamanda Ljubljana şehrinin kurulmasıyla da bağlantılı olan bir köprü olduğu ifade edilir. Eski kaynaklara ve mitolojik efsanelere göre baktığımız zaman Greklerin en ünlü kahramanı olan Yason tarafından altın postu bulmak üzere Kolkis Krallığı'na Ege Denizi'nden Karadeniz'e bir yolculuk yapılıyor. Kolkis Krallığı'na ulaşıldığı zaman ise altın postu alan Yason ve Argonatlar daha sonra Karadeniz'den Ege'ye geçmek üzere hareket ettiklerinde yollarını kaybederek Tuna Nehri'ne giriyorlar. Tuna Nehri'nde yolculuklara devam ederek daha sonradan ise Belgrad'dan Sava Irmağı istikametine doğru gemileriyle devam ediyorlar. Bu yolculuk bugünkü Ljubljana şehrinin olduğu yere kadar, yani Sava'nın bir kolu olan Ljubljana Irmağı'nın bulunmuş olduğu noktaya kadar geliyor. Buraya geldikleri zaman ise bataklık haldeki bulunan bu şehrin olmuş olduğu yerde büyük bir ejderhanın yaşadığına inanılmakta. Efsaneye göre Yason bu ejderhayı öldürüyor ve şehrin bulunmuş olduğu yere bugünkü Ljubljana ismindeki şehri kuruyor. Slav dilinde Ljubljana kelimesi sevilen veyahut da sevgili anlamına gelmektedir. Bugünkü Ljubljana şehrinin aynı zamanda şehir amblemlerinden bir tanesi de ejderha şeklidir. Bu eski Grek efsanesine kadar dayandırılmaktadır. Şehrin nüfusu 285 bin kişi dedik ama Slovenya gerçekten son derece etkileyici, güzel, doğasıyla, kültürüyle, gelişmişliğiyle, sanayisiyle önemli bir ülkedir. Ljubljana'da bunun en güzel örneğini görebiliyoruz. Şehrin önemli meydanlarından bir tanesi Prešeren Meydanı'dır. Prešeren çok ünlü bir Sloven romantik şairdir. Aşık olduğu zengin kızı alamıyor. Tabii ki aşkı kötü bir sonla bitiyor ama 18. yüzyılda bugünkü Prešeren Meydanı olmuş olduğu yere büyük bir heykeli yapılarak bu hikayeler sıkça gelen turistlere anlatılıyor. Prešeren Meydanı'nın çevresinde Meryem Ana Kilisesi, tarihi eczane binası, aynı zamanda Üç Köprü dediğimiz köprü de yine bu meydanın bulunmuş olduğu alanda bulunmaktadır. Diğer bir meydan Kongre Meydanı'dır. Bu Kongre Meydanı'nın olmuş olduğu yer bir geçiş noktası şeklindedir. Bu kısımda Tivoli Parkı dediğimiz Ljubljana'nın en büyük parkı da yine bu alanda bulunmaktadır. Tabii ki şehrin önemli noktalarından bir tanesi de Ljubljana Kalesi'nin eteklerinde kurulmuş olan Ljubljana Katedrali'dir veyahut da Aziz Nikolas Katedrali olarak da geçer. Katedral başlangıçta bir gotik mimari üslubuna göre inşa edilmiş fakat daha sonraki süreçlerde birkaç kez elden geçerek bugünkü görüntüsü barok üslubuna dönmüş vaziyette. Gerçekten kilisenin içerisine girildiği zaman içeride bulunan ikonlar ve resimler son derece etkileyicidir. Gerçekten bir sanat müzesini andıracak şekilde gelen insanları büyülemektedir.
Aynı zamanda katedralin çok yakınında bulunan Ropa Çeşmesi dediğimiz çeşme, yine eski belediye binası gibi binalar da turistlerin en çok ziyaret etmiş olduğu yerdir. Hatta bu eski belediye binasının içerisinde Osmanlı ve Slovenlerin arasında geçmiş olan savaş da anlatılmaktadır. Yani bugünkü Ljubljana Kalesi'nin Osmanlı tarafından muhasara edildiği sahneleri de gösteren yağlı boya tablolar da buradaki eski belediye binasının içerisinde sergilenmektedir. Katedralin arka kısımları çok özel sokaklardır. Bu sokaklarda Slovenya'ya özgü çeşitli hediyelik eşyaları bulabileceğimiz alanlar bulunmaktadır. Yöresel yemekleri yiyebileceğimiz restoranlar, hediyelikler hepsi bu sokağın içerisinde bulunuyor. Tabii Ljubljana şehrinde geleneksel olarak yapılan haftada bir gün düzenlenmiş olan antika pazarı, yine haftanın belli günü düzenlenmiş olan taze sebze meyve pazarı gibi pazarlar da oldukça önemlidir. Turistlerin en çok ilgisini çeken noktalardır. Şehrin en yüksek noktasından bir tanesinde ise Ljubljana Kalesi bulunmaktadır. Ljubljana Kalesi 11. yüzyılda inşa edilmiştir. Yine Karantanya Dukalığı döneminde savunma amaçlı olarak dükün yaşaması için yapılmış olan bir kaledir. Önce dışına uzun surlar yapılmış, daha sonra iç kısmındaki bugünkü görüntüsü olan şatovari yapı inşa edilmiştir. Kalenin bulunmuş olduğu yere ya merdivenlerle ya da füniküler dediğimiz sistemle çıkılabiliyor. Tabii en çok ziyaret edilen noktalardan bir tanesidir burası. Kalenin içerisindeki taş oda kısmı, kukla müzesi gibi müzeler etkileyici noktalardır. Tepenin üzerine çıktığımız zaman ise bütün Ljubljana şehrini panoramik olarak sanki şehir ayaklarımızın altındaymış gibi izleyebiliyoruz ve fotoğraflarını çekebiliyoruz. Ljubljana kültürüyle, tarihiyle gerçekten önemli bir yerleşim yeri dedik. Buraya çok fazla uzakta olmayan, yine turistlerin en çok ilgisini çeken yerlerden bir tanesi de Bled Gölü'dür. Bled kasabasının bulunmuş olduğu yere kurulmuştur. Bled kasabası başkente yaklaşık olarak 35-40 dakika uzaklığındadır. Göle varıldığı zaman gerçekten muhteşem bir şekilde bir görüntüsü vardır. Julian Alp Dağları'nın eteklerine kurulmuş olan Bled şehri ve Bled Gölü büyüleyici bir güzelliğe sahiptir. Gölün büyüklük açısından baktığımız zaman uzunluğu 2 kilometre, eni ise 1,5 kilometre uzunluğundadır. Göl yaklaşık olarak 30 metre derinlikte bulunan bir göldür. Gölün farklı bir özelliği ise tam ortasında, yani merkez kısmında küçük bir adanın bulunmasıdır. Bu ada tabii ki eskiden Slovenler çok tanrılı inançlara tabilerdi. Günümüzde Katolik mezhebine tabiler ve hatta Fransisken tarikatı bu ülkede en yaygın olan tarikattır. Bu adada bulunan eski Sloven mitolojik tanrılarından, yani bereket ve aşk tanrıçası Ziva'nın bir heykeli ve aynı zamanda bir tapınağının bulunduğu da söylenilmektedir. Günümüzde ise bu adada Meryem Ana Kilisesi yapılmıştır. Barok stilinde yapılan bu kilise ziyaretçiler tarafından küçük motorbotlarla gelinerek ziyaret edilebiliyor. Bled Gölü'nün çevresinde çok sayıda turistik dinlenme tesisleri, yürüyüş alanları, kamp alanları gibi yerler de bulunuyor. Bled'in sembollerinden bir tanesi de tarihi Bled Kalesi'dir. Bled Kalesi 1011 yılında inşa edildiği söylenilmekte. Dönemin Karantanya Dükü tarafından, Dük Henry tarafından bu kale inşa ettiriliyor. Günümüzde turistler burayı rahat rahat ziyaret edebiliyorlar. Merdivenle çıkılıyor veyahut da uzun bir yürüyüş sonrasında kaleye tırmanılabiliyor. Kalenin iç kısmında yapılmış olan su sarnıcı, günümüzde kullanılan Orta Çağ Müzesi gibi alanlarda en çok ilgi çeken noktalar. Önemli kulelerinden Bled Gölü'nü izleme, fotoğraflama imkanı oluyor. Gerçekten bu kalenin bulunmuş olduğu yerden gölün çok güzel fotoğraflarını çekme imkanımız olabiliyor. Tabii Bled Gölü gerçekten etkileyici bir göldür. Bu göl çevresinde dolaşırken mutlaka ki gölün kenarında bulunan kafelerden bir tanesine oturmak gerekiyor. Oturulmuş olan bu kafelerde ise güzel bir kahveyle, onun yanında ise kremnitsa dediğimiz kremli pastayı mutlaka ki yemek gerekiyor. Zaten biz buraları gruplarımızla ziyaret ettiğimiz zaman herkese önerimiz bu olmuş oluyor. Son derece güzel olan bu göl herkes tarafından beğeniliyor. Slovenya tabii günümüzde tarihiyle, kültürüyle, sanayisiyle gelişmiş dedik. Sanayileşmesi Yugoslavya döneminde almıştır. Bütün Yugoslav devletlerinin, bugünkü parçalanmış olan devletler diyelim, o devletlerin sanayi yatırımı Slovenya'ya yapılmıştı. Ve dolayısıyla Yugoslavya'dan ayrılır ayrılmaz ise hızlı bir şekilde sanayide gelişmiştir. Ve Yugoslavya'nın kurucu lideri olan Mareşal Tito da yine Slovenya'da vefat etmiştir. Bu açıdan eski Yugoslav topraklarının bir parçası olan Slovenya günümüzde gerçekten modern bir ülke haline dönmüştür. Aynı zamanda Adriyatik Denizi'ne de kıyısı bulunan bir ülkedir. Bir taraftan da İtalya ile de sınırı vardır. Avrupa'ya tam bir geçiş noktasında olan efsane bir doğanın içerisinde bulunan önemli bir ülkedir. Bugün ülkenin %60'ı tamamen ormanla kaplı olan ve Avrupa'nın en zengin orman tabakasına sahip olan ülkelerden biri olduğunu görmekteyiz. Tabii ki gezilerimizde zamanı da bağlı olarak Slovenya'nın sadece bu şehirleri değil, başka şehirleri de zaman zaman programların içerisine konulmaktadır. Bu ziyaretlerimiz esnasında önemli göllerinden bir tanesi de Bohinja Gölü'dür. Bohinja Gölü de gerçekten Alp Dağları'nın arasında Doğasıyla ve çevredeki ormanlık yapısıyla etkileyici olan yerlerden bir tanesidir. Evet, bir sonraki gezimizde Avrupa'nın daha farklı ülkelerini ziyaret etmeye başlayacağız. Bunlardan bir tanesi Doğu Avrupa'da bulunan Romanya'yı sizlere gelecek videomda tanıtmaya çalışacağım.
Prašička več lovit ne grem. Hoj ladrija, hoj ladro, hoj ladrija, hoj ladro.